Merhaba ve How to Central'a tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Redmi Note 7 Pro'da kurulum sırasında Google Assistant bu hesap için kullanılamıyor sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Şimdi şahsen bende şu anda bu hata yok ama siz bunu aradığınıza göre muhtemelen nasıl göründüğünü biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama bu size bunu nasıl düzeltebileceğinizi anlatmamı engellemiyor. Şu anda ekranımda bu hatanın olmamasının sebebi bunun son derece nadir görülmesi ve genellikle eski cihazlarla ve güncelleyicinin bazı Google servislerini bozma yeteneğiyle ilgili olmasıdır. Bu da onların artık çalışmamasına neden olur. Peki bu sorunu nasıl aşabilirsiniz? Alternatif olarak geri dönüp başka bir Google hesabıyla giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Çünkü çalışmamasının nedeni çok spesifik bir Google hesabı olabilir. Ancak bu da işe yaramazsa bu telefonunuzda küresel bir sorun olduğu anlamına gelir. Yani kuruluma devam edebilmek için geri gidebiliriz. Yani teknik olarak burada atla seçeneğini kullanabilirsiniz ama daha iyisi kurulumun en başına kadar geri gidip Wi-Fi ağınıza girip onu unutmak ve ardından atlaya basmaktır. Böylece kurulumumuza devam edebiliriz ve Google ile giriş yapma ve yükleme adımını tamamen atlayarak kuruluma normal şekilde devam edebiliriz. Ve gördüğünüz gibi kurulumu tamamlayabiliriz ve ancak daha sonra kurulum tamamlandıktan sonra Google hesabı eklemeye başlayabiliriz. Her neyse, bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler.